Dosyadan herkese merhabalar. Gastro mimaride mekan tasarımlarında olmazsa olmazlar üzerine konuşacağız bugün. Sorularımızı Mimar Ayşe Çetin'e yöneltiyoruz. Yanıtları dinlemek üzere iyi seyirler dileriz.
Merhaba, ben Ayşe Çetin. 89 yılından beri gastronomi dünyasında mimarlık yapıyoruz. 30 kişilik bir ekibiz ve bugün de gastronominin mimariye ve depremin de bu mimariye etkisi hakkında biraz muhabbet etmek istiyoruz. Gastronomi deyince aklımıza yiyip içtiğimiz bütün mekanlar geliyor. Bunların sadece oturularak yenilen, içilenleri değil, ayrıca perakende satışı yapılan yerler de bizce gastronominin içinde. Bu ekstra uzmanlık gerektiren bir konu bizim için. Çünkü çok fazla teknik bilgi içeren, sadece estetik olarak değerlendirilmesini doğru bulmadığımız bir tasarım sürecini getiriyor beraberinde. Bu estetik dışında kalan teknik bilgilerin de maalesef ki üniversitelerimizde öğretilmediği bir dünyada yaşıyoruz. Ve biz bunları bahsettiğim 30 yıl içinde defaten deneyimleyerek öğrendik. Sonuç olarak bu konuda anlatacağımız çok fazla teknik bilgi bazen mimarlıktan kaymışız gibi de hissettirebiliyor karşımızdakine. Fakat bizim için bu dünyada tasarım yaparken olmazsa olmaz bilgiler bunlar. En temel özellik işin sürekli yaşayan bir mutfağının olması. Çünkü gastronomide kişisel bir keyiften ziyade ticaret hedefleniyor. Ve gastronomi alanında tasarım yaparken bizim bu ticareti destekleyecek çözümler üretmemiz gerekiyor. İşin estetik kısmını yapmak bu konuda biraz daha kolay. Kolaylamak istemiyorum estetik tasarım yapmayı, fakat öncelik teknik bilgilerin oturduğu, akışın doğru kurgulandığı, yerleşim planı, layout dediğimiz kısmın çok detaylı, bütün cihaz ekipmanlarına varana kadar çözüldüğü bir başlangıç var. Onun için biz mekanda doğru akışı sağlamadan hem çalışanın hem yatırımcının hem müşterinin mutlu olacağı gerçek layout'u bulmadan içeride kullanacağımız rengi, estetiği, malzemeyi bile düşünemiyoruz. Aksi takdirde çünkü çok şık, çok keyifli mekanlar yaratılabiliyor fakat burası işlemiyor.
Ya da bazı yerleri aksıyor. Kötü kokular olabiliyor içeride, yanlış sesler, akustik, yanlış aydınlatma ya da bazı çakışmalar olabiliyor. Ürünlerin girişi, çöplerin çıkışı, müşterilerin girişi, çıkışı birbirine karışabiliyor. Garsonlar gelen giden misafirlerle çarpışabiliyor gibi sayabileceğim bir sürü teknik olarak çözülmeden yapılmış mekanlarda hatalar var. Aslında sıfırdan mekan kurmak çok daha kolay. Daha önce yapılmış mekanlarda bu etütleri yapıp bu raporlamayı bitirdikten sonra bunların düzeltilmesi gerçekten hem ekstra para hem de ekstra vakit alıyor. Onun için olabildiğince uzmanlık arayışı içinde olmalı yatırımcılar. Gastronomi mimarisinin yine aynı şeyi söyleyeceğim, olmazsa olmazı mutfak akışı ve mutfaktaki teknik altyapı. Yani havalandırma, işte yangın kontrolleri, geçiş aralıkları, yani arkada çalışan, arkada dediğim mutfak bölümünde çalışan arkadaşlarımızın sağlıklarının acil durumlarda ön planda tutulması ki bir tane örnek vereyim, en azından tezgah aralıklarına bir sedyenin girebilir olması gibi detaylı teknik bilgiler. Genel olarak bu. Yani sonrası estetiğe kalıyor. Estetikte konuşacak çok fazla konu var. Ama arka ofisin, mutfağın ve depoların doğru çözüldüğü mekanlar olmazsa olmazıdır bence gastronomi. Biz iş güvenliği konusunda salon bölümü ve mutfak bölümü diye genelde ayırdığım iki başlık var. Fakat perakende satışta tabii salon bölümü yok. Sadece insanların gezip satın alma yaptığı paketli ürünlerin ya da açık ürünlerin olduğu bölümler var. Ve çokça bu bölümlerde kesici, delici alet kullanılıyor. Çokça ateşle oynanıyor ve çokça koku çıkıyor. Ve burada çok hızlı hizmet bekleniyor genel olarak. Bu kargaşanın içinde kişilerin hem rahat çalışması hem acil durumlarda kimin ne yapacağını bilmesi, önceden bunların antrenmanlarının yapılmış olması, doğru zamanlarda doğru bakımların, altyapı bakımlarının, mesela havalandırma kanallarının işte temizlenmesi, işte alev bacalarının düzenli aralıklarla kontrol edilmesi ya da kaçış kapılarının önlerinde bazı kasaların vesairelerin olmamasının sağlanması gibi sürekli kontrolü gerektiren bir yapı var. Çünkü sürekli yaşayan yapılar bunlar. Mağaza açıldığından kapanana kadar her an içerideki malzemelerin yer değiştirdiği alanlar. Stabil duran şey sadece ekipmanlar ve masa sandalye ama onun dışında çok fazla gezen hem servis için hem satış için malzeme var. Bu gezen malzemelerin de gelirken Büyük kasalarla, kolilerle gelmesi ve en hızlı şekilde depolara girmesi istendiği için koridorlara, ortalıklara bırakılma ve yığılma ihtimalleri var. Bu kaçış yollarının kesinlikle sürekli açık olmasının takip edilmesi tabii ki işletmecilere kalıyor. Biz bu konuda mimar olarak sadece danışman ve o yolların doğru ölçülerde yapılmasını sağlayan taraf oluyoruz. Ama işin doğrusu bunların sürekli kontrol altında olması. Hem temizlik için hem kayıpların engellenmesi için hem de olası bazı müşterilerin bunları görüp <laughs> şikayet etmesine, önüne geçilmesi için sürekli kontrol edilmesi gerekiyor. Tasarım ve güvenlik özellikle mutfak bölümlerinde çokça unutulan iki başlık. Çünkü Türkiye'de binalar üretilirken aslında ne olacağı çok da kesinleştirilmeden üretiliyor. Ticari alanlardan bahsediyorum. Ya da bazen konut olarak üretilen binaların ticari alana çevrilmesi gibi taleplerle karşılaşıyoruz. Çokça fazla karşılaşıyoruz. Ve bu bölgelerde biraz maliyetle alakalı bu mekanlarda yatırımcının talepleri çok fazla oluyor. Küçük bir mekanda çok daha fazla fonksiyon talepleriyle geliyorlar. Ve kendilerince de bazı çözümlerle geliyorlar. İşte buradaki kolon fazla, bu kolon çok büyük ya da havalandırma kanalları, kirişler çok yüksek olmadığı için dibinden geçerse tavanımız çok basık olur. Biz şu kirişin kenarını birazcık yontsak, kırsak gibi taleplerle geliyorlar. Tabii ki hiçbir mimar arkadaşımız ve biz bunu kabul etmiyoruz. Fakat bizden sonra ya da bizden önce bu şekilde yapılmış çok fazla tahribat var. Bir sürü havalandırma kanalının, bir sürü altyapı su tesisat borularının kirişleri delerek, keserek, kolonları eksilterek, birazını ya da tamamını eksilterek döşendiğini görüyoruz ve korkunç ekstra maliyetler getiriyor tabii ki bunlar düzeltmek için. Ya da depolamaların, özellikle su depolarının ya da jeneratör gibi büyük ekipmanların herhangi bir statik hesap yapılmadan binaların çatılarına konması gibi talepler bize geliyor. Biz bunların statik hesaplarını tabii ki yaptırarak, olurunu olmazını kontrol ederek projeye işliyoruz ama bunun bize sorulmadığı çok örnekle de karşılaşıyoruz. Bu tip aslında binanın içinde istediğimiz hareketi yapalım, ne olursa olsun gibi düşünülerek davranılmış çok fazla kesme, biçme, yontma var. İşte istedikleri yerden merdiven delikleri açıp bazı kirişleri, tali kiriş bunlar nasıl olsa bir şey olmaz deyip kesip oralara merdiven koymalar. Ya da kesilen yerlerin aslında güçlendirilmesi gerektiğinin bilinmemesi, kesilmesi zaten büyük hata. Hadi ola ki mecbur kalıp ucundan kıyısından biraz tıraşladınız, en azından ekstra güçlendirme çalışmalarının yapılması ki bütün bunlar statik hesapların, statik projelerin doğru yapılmasıyla alakalı. Bu konuda çokça fazla uzman var. Ama işte dediğim gibi biraz Mali açıdan olabildiğince minimumda kalmak için bunlar atlanıyor. Çok doğru sonuçlar maalesef üretilmiyor. Umarım böyle bir felaketin sonrasında artık bu düşüncelerden biraz uzaklaşırız. İşleri bilenlere <laughs> gerektiği kadar inanarak, vererek yaptırırız. Binaların alt kısımlarında yapılan dükkanların yeni yönetmelikte değil de eskiden üst katların yüksekliğinden daha fazla yüksek yapıldığını hepimiz biliyoruz. Yani normal bir katta 3 metre yükseklik varsa alt katlarda, zemin katlarda 4,5-5 metreler, 6 metreler çalışılıyordu. Bu aslında ilk etapta doğru bir çözüm değil. Ya da çokça fazla çıkmalı, üst katların dışarıya doğru çıktığı binalar yapılıyordu. Bunlar da son dönemde olabildiğince engellendi. Yeni yönetmeliklerde çok da güzel düzenlendi. Fakat Türkiye'deki büyük problem zaten yönetmeliklere uyulmaması. Yönetmeliklerde hata aramak doğru değil, yok gibi neredeyse. Çok iyi kurallarımız var. Fakat bunların uygulanması çok kişisel kararlara bırakılmış durumda. Doğru denetlemeler yok ya da denetleyen şirketler de çok önemsemiyorlar. Bir şekilde denetleyip onay vermek belki de işlerine geliyor. Kimse de bunun için korkutan bir yapımız yok. Bu sebeple yönetmelikler değil de uygulamalar problemli diyebilirim. Gastronomi dünyasında tasarımda nelere dikkat etmemiz gerektiği hakkında biraz bilgi vermeye çalıştım. Gerek estetik, gerek teknik, gerekse güvenlik açısından hem mekanın doğru yaşaması hem de ticari olarak optimum faydayı bize sağlaması için bazı bilgiler vermeye çalıştım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Gastromimaride mekan tasarımında olmazsa olmazlara yönelik bütün sorularımızı yanıtlayan Mimar Ayşe Çetin'e teşekkür ederiz. Bu haftalık yayınımızın sonuna geliyoruz. Hafta yeniden karşınızda olmak üzere, hoşçakalın.